Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok kısacık bir çekimle sizlerle beraberim arkadaşlar. Köyden sukulent bebeklerimi getirdim. Bakın bunlar tam büyümemiş yapraktan, hepsi kendi üretimim. Renkli saksılara dikmişim. Saksısız çıplak kök olarak göndereceğim arkadaşlar. Topraksız çıplak kök olarak göndereceğim ve çok e, ekonomik bir fiyatı var. Açıklama kısmında telefon numaramı bırakıyorum bu ürünler için. Bunun komplesinin bir fiyat belirledim. O fiyatı duymak için benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. E, ilk aldım diyen Instagram'da da paylaşacağım. Facebook'ta da paylaşacağım. İlk diye aldım diyen arkadaşımızın olacak bu bitkiler. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi Graptosedum bronze, Graptopetalum paraguayense, Grapta tutibans, bakın Grapto acaulus. Burada da var acaulus. Bunları yanına yine ilaveten koydum. Crassula, süt ağacı dalı koydum arkadaşlar. Bunların hepsini bakın bu yine acaulus. Bunların hepsini toplu bir şekilde çıplak kök olarak göndereceğim. Ee, hemen bugün ya da yarın kargoya verebilirim. Lütfen benimle iletişime geçin. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.